Sivas'ta bir firma yirmi yılı aşkındır bu topraklarda ve Sivas'ı hiç terk etmemiş. İhtiyaç da olmamış aslında. Çünkü hem memleketinde kalarak oraya bir fayda sağlamayı hem de müşteri portföyünü gittikçe artırarak büyümeyi başarmış. Spor malzemelerinden beyaz eşyaya, mobilyaya kadar geniş bir yelpazede hizmet veriyor Mesut Sait Kurt.
Ben Sivas'ta doğdum, Sivas'ta büyüdüm. Ticareti de ailemin içerisinde büyürken öğrendim. Küçük yaşlardan beri ticaretin içerisindeyim. Sivas'ın benim için her bir metrekaresinin, her bir yerinin önemi var, hatırası var. Şirketimiz bin dokuz yüz seksen beşte kuruldu. Öncelikle beyaz eşya ve küçük ev aletleriyle başladık. Daha sonra ürün yelpazemizi genişlettik. Ürün yelpazemizi artırdıkça mağaza sayımızı da artırdık. Şu anda çevre iller ve İstanbul'da toptan ürün sattığımız birçok firma var. Spor ve fitness ürünleri satış rakamlarımızda önemli bir yer tutmakta. Toplumdaki bu ilgiyi görerek spor ürünlerine yönlendik. Şu anda da spor ürünleri satış rakamlarımızda çok ciddi bir yer tutmakta. Spora ilgisi olan biri olarak spor ürünlerine artan ilgiyi de gözlemledik ve bu alana odaklandık.
Spor ürünlerini iki ana kategoride değerlendiriyoruz. Birincisi evde kullanılan fitness ekipmanları, bir diğeri ise outdoor faaliyetlerde kullanılan bisikletler. Bisikletleri İstanbul ve kıyı şehirleri olmak üzere Türkiye'nin dört bir tarafına satıyoruz. Sivas'ta e, mevsimsel şartlardan ve coğrafyasından dolayı bisiklete olan ilgi biraz düşük. Diğer spor ürünlerine olduğu gibi ev tipi kondisyon ürünlerine de ilgi her geçen gün artmakta. Bölgede ciddi satışları olmasına rağmen pazarın en büyük kısmını hala İstanbul oluşturuyor. Spor ürünleri deyince bizim aklımıza tek gelen şey sadece bu işin ticareti değil tabii ki. Bir bisiklet takımı içerisinde bisiklet grubu ile faaliyetler yapıyoruz. Aynı şekilde şirketimizin sponsor olduğu bir de profesyonel bisiklet takımımız var. Ee, bu takımımızın da geçmiş dönemlerde ciddi başarıları oldu. Spor ürünleri satmayı sadece ticari düşünmüyoruz. Aynı zamanda amatör sporlara da destek olarak spor bilincinin artması için çalışıyoruz. Firmamız spor ürünlerinin yanı sıra beyaz eşya, mobilya, küçük ev aletleri ve anne bebek ürünleri de satmakta. Firmamızda şu anda seksen kişi çalışıyor. Tamamı Sivas'ta olmak üzere altı tane mağazamız var. Bununla birlikte iki yıl önce inşa etmiş olduğumuz bir de lojistik merkezimiz var. Burası gerçekten bir merkez çünkü bu merkezimizden tüm Türkiye'ye ürün sevkiyatı yapıyoruz.
Mağazacılıkla başladığımız bu işi daha sonra e-ticaretle devam ettirdik. E-ticarete ilk önce elektronik ürünleri satarak başladık. Daha sonra diğer ürün kalemlerimizi de bu işin içerisine katarak faaliyet alanlarımızı genişlettik. E-ticaret bizim için çok önemli bir konu. Hatta şirketimiz açısından bir milat diyebiliriz. Şunu da iddia edebilirim. Anadolu'da e-ticarete başlayan ilk firmalardan biriyiz. Sektörümüzde trendleri ve yenilikleri çok doğru bir şekilde takip etmek gerekiyor. Ancak bu şekilde müşteri memnuniyeti sağlayabiliyoruz. Globalleşen ve küçülen dünyada sınırların kalktığını hepimiz biliyoruz. Elektronik ticaret vasıtasıyla biz de tüm Türkiye ve hatta yurt dışına da ürün satma imkanı bulduk. Ticarette güven çok önemli. Ancak e-ticarette güvenin önemi bir kat daha artıyor. İnternet satışı konusunda güvenli bir platformda yer almak bizim için çok önemliydi. E, ayrıca müşteriler yedi yirmi dört ürün alabiliyor, alışveriş yapabiliyor. Özetle gerek şirketimiz gerek biz Sivas'ta doğduk, büyüdük. Ancak e-ticaret vasıtasıyla tüm Türkiye ile temas halindeyiz. Sivas'ta e-ticaret yapmak İstanbul'a göre ya da büyük şehirlere göre biraz daha zor aslında. Çünkü en çok zorlandığımız husus kalifiye personel bulunması. Sivas'ta elektronik ticareti ilk yapan ya da bölgede ilk yapan biri olduğumuz için ayrı bir gurur kaynağı bu da bizim için.
Aslında e-ticareti nerede yaptığınızın çok fazla bir önemi yok. Çünkü doğru hizmet verirseniz, müşterilerinize doğru bir şekilde dönüş yaparsanız nerede olduğunuzun hiçbir önemi kalmıyor. Biz de bu amaçla hem çağrı merkezimizi kurduk, lojistik tesislerimizi kurduk ve birçok İstanbul firmasından çok daha hızlı sevkiyat yapabiliyoruz ya da tüketicilerimize hizmeti çok daha hızlı sunabiliyoruz. Biz bu bölgede daha kırsal diyebileceğimiz bir bölgede elektronik ticaret yapıyoruz. Bu vesileyle bölgesel kalkınmaya da çok ciddi bir katkıda bulunmuş oluyoruz. Ben hem ürün yelpazemizin genişlemesiyle hem de elektronik ticaretin yaygınlaşmasıyla gelecekte çok daha fazla büyüyeceğimize inanıyorum.